Size bir hasta hikayesi anlatmak istiyorum. Kadın bir hasta, yaklaşık 50 yaşlarında, 20'li yaşlarından beri hemoroid şikayetleri oluşmuş. Doktora gitmekten utanmış. Son zamanlar yine doktora gittiği zaman da bakmışlar, hasta muayene etmişler. Pelvik taban kası hastalığı demişler. Çünkü kadın kakasını yaparken tuvalette uzun oturuyor. Kakasının çapı çok ince çıkıyormuş. Ve daha sonra muayene ettikten sonra dış tarafında azıcık bir şey hemoroid görüp grade 2 hemoroid demişler. Bu şekilde hasta bize geldi. Yaptığımız gerçek muayenede makatının çepeçevre grade 4 kocaman hemoroidleri olduğunu gördük. Kakasının ince olmasının sebebinin makatı olduğu gibi çepeçevre saran hemoroidler olduğunu gördük. Daha sonra bu hemoroidleri tedavi ettikten sonra kadının dışkılama alışkanlığı ve yeme içme alışkanlığı, karın ağrısı gibi şikayetleri geçti, ağrısı geçti ve şu anda hastamız çok mutlu. Hemoroidle uğraşan gerçek hekimler muayene ettikleri zaman daha çok doğru teşhis, daha çok doğru tedavi yapılabilmektedir. Hemoroid şikayetlerinizi ertelemeyin. Çünkü hemoroid devam ettikçe sizlerde psikolojik ve sosyolojik rahatsızlıklar ortaya çıkar. Randevu ve bilgi için kliniğimize bekliyoruz.